Merhaba değerli izleyenler, sevgili öğrenciler. Turizm ve Çevre dersinde birlikteyiz. Daha önceki dersimizde turizm ve çevrenin son 40-45 yıllık süreçteki gelişimlerini ele aldık. Bununla beraber çevresel değerlerde hızlı bir tükenme olduğunu, çevresel değerlerdeki bu tükenmenin küresel bir anlam ifade ettiği ve bununla ilgili küresel anlamda da çalışmalar yapıldığını, yapılma zorunluluğunu vurguladık. Turizm açısından baktığımızda ise turizm değerlerinin sürekli bir ivme kazandığı, yaratılan ekonomik gelirlerin istihdam, sıcak para akışı, iş olanaklarının bu genişliğiyle beraber farklı sektörlerin de devrede olması nedeniyle turizm sektörünün ekonomik açıdan vazgeçilemez olduğunu vurguladık. Ve daha sonra küresel çevre sorunu üzerinde konuşmaya başlamıştık. Bunlardan ilki olan küresel iklim değişikliğini ele aldık. Küresel iklim değişikliğini konuştuk fakat küresel iklim değişikliğinin nedenleri konusunda vurgu yapmamız gerekiyor. Küresel iklim değişikliğinin son derece olumsuz etkileri olduğunu daha önce konuştuk. Peki neden ortaya çıkıyor küresel iklim değişikliği? Atmosferin ısınmasına neden olan gaz miktarındaki artışlar temel nedenlerdir. Kimi gazların belli ölçülerin üzerinde atmosfere salınması bir ek ısınma etkisi yaratmakta. Yani buna sera etkisi diyoruz. Sera etkisinin ortaya çıkmasıyla beraber atmosferdeki bu ısınma dünyayı etkilemekte, yer kabuğunu etkilemekte ve iklimlerde de değişikliğe sebep olmakta. Sera etkisi neden ortaya çıkıyor? İnsan buradaki en önemli faktör. İnsan faktörü işte üretimle beraber, şehirleşmeyle beraber belli bir yaşam standardının, yaşam konforunun devam ettirilmesi kaygılarıyla yapılan hamlelerle maalesef sera etkisi ortaya çıkmakta. Sanayi kuruluşları burada diğer önemli faktör. Evet, üretim yapmak gerekiyor. Tabii ki ekonomik kalkınma önemli. Tabii ki yaşam refahının yükseltilmesi son derece önemli. Fakat tüm bunlar yapılırken daha önce sıkça vurgulanan doğayla uyumlu, çevresel değerleri koruyan bir ekonomik kalkınma modelinin ortaya konması gerekmekte. Yani teknoloji hızla gelişirken teknolojinin çevreyle uyumlu bir teknoloji olarak ortaya konması. Ve bununla beraber şimdiye kadar çok yoğun olarak devam eden, tüm bu üretim aşamasında, şehirleşme sürecinde yoğun olarak ortaya çıkan fosil yakıt kullanımı ve bunların sonucunda karbondioksit, metan gazları, hidroflorokarbonlar ve kloroflorokarbonların salınımıyla ortaya çıkan gazların, bu gazların atmosferde birikmesiyle ortaya çıkan bir sera etkisi. Evet, bu sera etkisi nedeniyle küresel iklim değişikliği ortaya çıkıyor ve küresel iklim değişikliğinin yarattığı sonuçları daha önceki dersimizde yoğun olarak gördük. Peki bir diğer küresel çevre sorunu nedir? Ozon tabakasındaki incelme. Çok sık duyuyoruz belki ozon tabakası, çok uzun süredir duyuyoruz ve de nedir ozon tabakası dediğimiz, neden gerçekleşir incelme, bunlardan bahsedelim. İnsan ve çevre sağlığı için zararlı olan mor ötesi radyasyonu süzen ve atmosferdeki sıcaklığı düzenleyen üst atmosfer katmanıdır ozon tabakası dediğimiz. Ve az önce bahsettiğimiz nedenlerle, yani küresel iklim değişikliğine, sera etkisine neden olan gazların birikmesiyle ozon tabakasında da, atmosferin bu çok özel katmanında da maalesef bozulmalar meydana geliyor. Bu yaşamı koruyucu olan katmanda incelmeler ve bazı noktalarda hatta delinmeler ortaya çıkıyor. Doğal dengesi korunduğu takdirde yaşam kalitesine olumlu etki yapacak olan ozon tabakası delinince az önce bahsettiğimiz gibi mor ötesi ışınların, ultraviyole ışınların dünyaya daha dik gelmesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve bu da beraberinde pek çok sağlık sorunlarını getiriyor. Başta insanlar olmak üzere tüm canlılarda önemli sağlık sorunları ortaya çıkıyor ozon tabakasının incelmesi sonucunda. Buradaki en önemli neden olarak da karşımıza floroklorokarbon gazlarının üretimini görmekteyiz. Bu gazlar nerede bulunuyor? Elektronik ev araçlarında, klimalarda, her türlü temizlik ürünlerinde, leke çıkarıcı spreylerde, böcek ilaçları, boya spreyleri ve benzeri aerosollerde ve egzoz gazlarında bulunmakta. Şimdi turizm açısından konuyu değerlendirirsek pek çok sektör tabii ki burada önemli kaynaktır bu gazların ortaya çıkmasında ama dersimiz turizm ve çevre. Turizmin bu noktadaki yeri nedir diye bakarsak elektronik ev araçları, klimalar diyoruz ki turizm sektöründe vazgeçilmez unsurlardan. Klima kullanımı son derece önemli. Enerjideki bu sarfiyat pek çok sebeple ele alınan önemli bir konu. Sık temizliğin yapıldığı bir ortamdır turizm işletmeleri, özellikle konaklama işletmeleri hijyenin en iyi noktada olması gereken alanlardır. Ve burada kullanılan bu spreyler, leke çıkarıcı spreyler, temizlik spreyleri, böcek ilaçları hem tarımda hem de işletmelerde gene sıkça kullanılır. Maalesef ozon tabakasının incelmesine kadar varan süreci yaratan ana kaynaklardan.
İçinde bulunduğumuz pandemi sonrasında turizm işletmelerinin yeniden aktif hale geçmeleriyle ilgili pek çok kriter ortaya kondu. Bildiğimiz üzere hem yiyecek içecek işletmeleri, hem konaklama işletmeleri, hem ulaşım işletmeleri, yani turizmin can damarını oluşturan tüm alanlarda hijyenin en üst boyuta taşınması zorunluluk haline geldi. Zaten öyleydi ama şimdi daha farklı boyutta ele alınıyor konu. Ve bununla ilgili sertifikalar elde edildikten sonra ancak işletmeler devamlılıklarını sağlayabilir noktaya geldiler. Bunun devamındaki süreçte göreceğimiz tablo mutlaka şu olacak. Turist beklentisinde de hijyen zaten önemli bir başlıkken bundan sonra açık ara önde olacak bir başlık haline gelecektir. Peki bu durum ne yaratacak? Bu durum daha fazla az önce bahsettiğimiz bu unsurların kullanılması sonucuyla bizi karşı karşıya bırakacak. Yani biz çevresel değerlerin tükenmesi, yıpranması sonucu bu noktaya gelmişken yaratacağımız çözüm önerileri dikkat etmeliyiz. Daha fazla bizi aynı noktaya götürmesin. Yani biz bu hijyeni sağlarken yeni çevresel sorunları ya da mevcut olanların daha derinleşmesine sebep olma riskiyle de karşı karşıyayız. Pandemi süreci boyunca pek çok özellikle sosyal medyadaki paylaşımda işte çevrenin yeniden kendini bulduğu, sanayinin durmasıyla, trafiklerin akışının durmasıyla, uçak hareketlerinin durmasıyla, hava kirliliğinin azaldığı, pek çok canlının yeniden yaşam alanlarında harekete geçtiği, işte suda işte yunusların İstanbul'da görülmesi, İstanbul'dan hava temizliğiyle beraber Uludağ'ın görünmeye başlanması, Venedik'te kanallarda ördeklerin, kazların yeniden yüzmeye başlaması haber olan konulardan bazıları. Fakat bununla beraber evet bu bir güzel romantik hava yaratırken yeni gelişecek süreçte biz alınacak önlemlerle beraber ve bu sanayinin beklediği dönemin açığının kapatılması hırsıyla, yani bu boş geçen süreçte yapılmayan üretimlerin şimdi daha hızlı yapılması, bununla beraber az önce bahsettiğimiz hijyen çalışmalarının tüm sektörler için söylüyorum, daha yoğun ele alınmasıyla beraber çevresel değerlerde daha şiddetli kayıplar yaşama riskiyle karşı karşıyayız. O zaman çok acil olarak zaten çözüm biliniyor. Biz kullanacağımız her türlü üretim teknolojisinde doğayla dost ürünleri elde edecek teknolojiye ulaşmış durumdayız insanoğlu olarak. O zaman bu teknolojileri ön plana alıp daha pahalı da olsa çevre koruma faaliyetlerine öncelik vererek üretimi hızlandırma zorunluluğu var. Bir diğer çevre sorunu, küresel çevre sorunu orman varlığının azalması.
Yağmur ormanları dünyanın akciğeri pozisyonunda ve yağmur ormanlarında maalesef geçen sene geride bıraktığımız yıl 2019 yılı rekor düzeyde azalış yaşandı ve devam ediyor bu. Küresel çevre sorunları içerisinde en önemli olanlardan biridir tropik ormanların yok olması. Bunun en önemli nedenleri ormanlara sahip olan ülkelerin aşırı nüfus artışı, yoksullukla mücadele ediyor olmaları, ciddi ekonomik problemler yaşamalarıdır. Bu ekonomik sorunlar sonucunda ormanlar hızla yağmalanmakta ya da bu yağmalanma eylemine göz yumulmaktadır. Oysa baktığımızda yağmur ormanları dünya için son derece önemli biyolojik çeşitlilik envanterine sahip alanlardır. Ve gene dünya akciğeridir derken biz yağmur ormanlarına okyanuslarla beraber ortaya çıkan işlev sonucu yaratılan oksijenden dolayı bunu söyleriz. Fakat az önce değindiğim gibi özellikle 2019 yılı rekor düzeyde yangınla geçen bir yıl olmuştur. Avustralya'daki yangınlar, yağmur ormanlarının özellikle Brezilya bölgesinde ortaya çıkan binlerce yangın hafızalarda yerini tutmakta. Bu orman tahribatı neden yaşanıyor? Kağıt ve endüstriyel ham madde ihtiyacı ve şehirleşme baskısı bu sebeplerden bir tanesi. Yapılan tahribatların en önemli nedenlerinden bir diğeri de madencilik faaliyetleridir. Bir diğer problem de monokültür ağaçlandırma faaliyetleridir. Nedir bu? Aslında o biyolojik çeşitlilikten daha önce bahsetmiştik önceki dersimizde. Ne kadar önemli olduğunu, ekosistemin kendi içerisindeki bu düzeni kurarken biyolojik çeşitlilik üzerinden hareket etmemiz gerektiğini vurgulamıştık. Ormanlarda da pek çok ağaç türü bir arada bulunur sıklıkla. Fakat özellikle son yıllarda görmekteyiz ki özellikle palm yağı elde etmek amacıyla maalesef ormanlık alanlarda çeşitlilik azaltılmakta ve bu yağı elde edebileceğimiz palmiyelerin dikilmesiyle karşılaşmaktayız. Özellikle tropik ormanlar için konuşuyorum. Bunu biz bölgesel anlamda da yaşıyoruz. Ve turizmde de gene önemli problemlerden biridir bu aslında. Peyzaj sorunları olarak karşımıza çıkmakta. Aslında yeşili olan farklı ağaçlardan oluşan bir bölgede tesislerin yapılırken o ağaçların sökülüp belki daha fazla sayıda olsa bile daha görsel anlamda güzel ağaçlar dikildiğini görüyoruz. Ama denge aslında öyle gerçekleşmiyor. Ekolojik dengede her bir canlının bir işlevi var. Ve oradaki belki görsel anlamda bizi tatmin etmeyen yeşil yapı kim bilir hangi canlıların yaşam alanı. Biz yenisini ortaya koyduğumuzda o canlıların ortadan kalktığını görüyoruz. Gene daha önce vurguladığımız gibi zincirden bir halkayı aslında almış oluyoruz.
Protestolar olsa da palmiye yağı konusunda maalesef bu mono kültür noktasındaki çalışmalar devam ediyor, sürekliliğini devam ettiriyor. Orman varlığının azalması sonucunda kuraklıklar ve çölleşme ortaya çıkar. Sel felaketleriyle karşılaşırız. Biyolojik çeşitliliğin yok olduğunu, sera etkisinin hızlandığını, yani dolayısıyla küresel ısınmanın arttığını görüyoruz. Bununla beraber yine son derece önemli bir nokta olan pek çok ilacın ana ham maddesinin de yok olmaya başladığını ve bizim kimyasal ilaçlara, kimyasal çözümlere bağlı kalmak zorunda olduğumuzu görüyoruz. Evet, baktığımızda son derece olumsuz gelişmeleri beraberinde getiriyor orman varlığının azalması. Turizmin ana maddesi, ham maddesi doğadır demiştik. Burada yine önemli nokta orman varlıklarıdır. Ve maalesef biz o ormanlık alanlarda turizmde de şöyle bir gerçekle karşılaşıyoruz. Daha sonra tekrar değineceğiz bu konuya ama yeri gelmişken belki bir tesis yapıyoruz. Tesisin manzarası ormanlık alan ya da yazlık konut inşa ediyoruz. Manzarası ormanlık alan ve son derece güzel. Kim olsa o yazlıktan, o konuttan almak istiyor. Ama bilmiyoruz ki o yazlık yapılırken de yapıldığı alan ormanlıktı. Yani baktığımız yeri görmeye çalıştığımız takdirde, buna devam ettiğimiz takdirde zarar vermeye de devam edeceğiz. Peki Türkiye'nin biyolojik zenginlikleri nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Turizme kaynak oluşturan, ülkemiz turizmine kaynak oluşturan ve bizi eşsiz kılan zenginliklerden söz etmek gerekir. Türkiye'nin ekolojik özelliklerine bakmak lazım öncelikle. Türkiye 3 ana biyocoğrafik bölge özelliklerini taşımakta. Bunlar neler? Avrupa, Sibirya, İran, Orta Asya ve Akdeniz iklimsel çeşitliliğini ülkemizde yaşamaktayız. Bu da beraberinde çok zengin bir biyolojik kültürü ortaya koymakta. Tüm bu farklı iklimsel çeşitlilik pek çok canlı türünün, pek çok hem hayvan hem bitki türünün bu topraklarda yaşamış olmasını, yaşamasını, üremesini beraberinde getirmekte. 2019 yılı verilerine baktığımızda Orman Genel Müdürlüğü tarafından verilen verilere göre topraklarımızın yaklaşık %27'si ormanlık alanlardır. Türkiye'nin stepleri biyoçeşitlilik açısından son derece zengin ekosistemlerdir. Ve zengin sulak alanlar başta kuşların yaşam alanı olmak üzere birçok zenginliği barındırmaktadır. Evet, bu açılardan baktığımızda akarsuların bol olması, göllerimiz, üç tarafının denizlerle çevrili olması ülkemizin, az önce bahsettiğimiz farklı iklim geçişlerinin yaşanması ve ormanlık alanlarımızın kıyı bölgelerinde yoğun olmakla beraber hala devamının sürdürülmesi çok olması bizi çok zengin bir biyoçeşitliliğe sahip olmayla karşı karşıya bırakmakta.
Flora varlığına bakalım. Flora nedir? Bir bölgede yetişen bitki türlerinin tümüdür flora dediğimiz unsur. Türkiye'deki flora varlığı açısından konuşacak olursak ele almamız gereken en önemli nokta Türkiye'de Anadolu topraklarında yer alan endemik tür varlığıdır. Endemik tür ne demektir? Tek bir bölgede yetişen ve yaşayabilen türe endemik tür diyoruz. Avrupa'da yaklaşık olarak 12.000 bitki türü sayılabilmiştir. Bu 12.000 tür bitki türünün 9.000'i ülkemizde görülmektedir. Yani tüm Avrupa kıtasında sayılabilen bitki türlerinin sayısı yaklaşık olarak rakamlar tabii ve hala sayılamamış pek çok tür olduğunu da biliyoruz. Yaklaşık olarak 12.000 iken bu 12.000'in 9.000 tanesini biz ülkemizde görebiliyoruz. Daha önemli nokta bu 9.000 içerisinde 3.000 tanesi de yani tüm Avrupa'daki bitki varlığının 1/4 kadarı yaklaşık olarak sadece ülkemizde görülüyor. İngiliz botanikçilerin yaptığı bir çalışmadır bu. 12 ciltten oluşan bir eser serisiyle bu türler belgelenmiştir. Ve bu 12 ciltin 9 cildi ülkemizdeki bitkilerden oluşmaktadır. Dediğim gibi yaklaşık 1/4'i de sadece ülkemizde yaşayan, ülkemizde endemik olarak görülen türlerden oluşmaktadır. Bu son derece önemli ve maalesef az bildiğimiz bir zenginliğimizdir. Bu zenginliğin pek çok sektörde yansımasıyla da karşı karşıyayız. Yani biz aslında pek çok ilacın ham maddesine sahibiz. Biz aslında pek çok gıda maddesinin gastronomide değerlendirirsek sadece bize ait yemeklerin ortaya çıkmasında bir zenginliğe sahibiz. Biz aslında tüm bu bitki çeşitliliğiyle beraber pek çok burada yaşayan fauna yani hayvan varlığına sahibiz. Dolayısıyla bütün bu zenginliklere biz farkına vardığımızda, önemini kavradığımızda aslında ne kadar kıymetli bir alana sahip olduğumuzu, zenginliğimizin gördüğümüz, tahmin ettiğimiz boyutun çok daha yukarıda olduğunu göreceğiz. Anadolu bitki türlerinin dünyada yetiştirilen pek çok tahıl türünün ve meyve ağacının atası olduğu da gene bilinen bir gerçektir. Yaklaşık olarak 150 kadar meyve sebze türünün temel tohumları, ata tohumları ülkemizde gerçek yerini bulmuştur. Anadolu topraklarında yetişmiştir. Ülkemiz bitkileri açısından baktığımızda dünyanın en zengin ve ilginç ülkeleri arasında yer alıyor o zaman bu söyleme göre. Peki neden bu zenginlik var? Evet, az önce sıraladık, iklim çeşitliliği var dedik ama sadece bu değil. İklimsel çeşitlilikle beraber topografik çeşitlilikler de ülkemizde zenginlik kaynağı olmaktadır. Jeolojik çeşitlilikler, deniz, göl ve akarsu gibi farklı sucul ortamların çokluğu, 0 ve 5000 kilometre arasında değişen yükseklik farklılıklarının olması ve coğrafik konumumuz bizi bu noktada eşsiz bir konumda olmamız sonucunu yaratmaktadır.
Fauna açısından baktığımızda ise fauna nedir? Bir bölgede yetişen hayvan varlığına fauna diyoruz. Bu açıdan baktığımızda da gene az önce bahsettiğimiz etkenler nedeniyle, yani bu flora varlığının zenginliği noktasında vurguladığımız sebeplerin aynısı burada da geçerlidir. Bu etkenler nedeniyle ülkemiz çok önemli bir fauna zenginliğine de sahiptir. Ülkemizdeki hayvan varlığı tür sayısı Avrupa'daki miktarın yaklaşık 1,5 katı kadardır. Ancak üzülerek belirtmek gerekir ki gene ülkemizde önemli sayılabilecek oranda hayvan varlığının nesli de tehlike altında bulunmaktadır. Buradaki temel sebep de gene biz maalesef elimizdeki zenginliğin farkında değiliz. Öneminin farkında değiliz. O kadar kanıksamışız ki bu kadar zenginlikle yaşamayı, işte yerde gördüğümüz bir çiçeğin ya da dolaşan bir uçan canlının, bir böceğin sistem içerisindeki katkısının çok farkında değiliz. Çok öneminin farkında değiliz. Önemsemiyoruz artık çünkü onlarla yaşamaya alışmışız. Aynı kültürel varlıklarımıza alıştığımız gibi. Yani bizim tarihi kültürel varlıklarımızda da öyle alışmış durumdayız ki Afrodisyas'ın ortaya çıkışı şans eseri olmuştur, bilenlerimiz açısından önemlidir. Fotoğrafçı Ara Güler'in bir dolaşımı sırasında, bir köy kahvesinde oturması sırasında gördüğü sütunların peşine düşmesiyle belki en geniş arkeolojik eserlerin ortaya çıkma süreci başlamıştır. Alan olarak en geniş ve muhteşem bir doğal ortam bulunmuştur. Nasıl ortaya çıkıyor? Köy kahvesindeki bir sütundan yola çıkıyoruz. Sehpa olarak kullanılan bir sütundan. Biz alıştık bu kültürel zenginliklerde yaşamaya, biyolojik zenginliklere de alışmış durumdayız. Ama bu zenginliğin farkına varıp koruma noktasında gerek çabaları göstermek gerekliliği vardır. Gene bu hayvansal varlıklarımızdaki çeşitlilik açısından, turizm açısından değerlendirerek sözlerimi sonlandırmaya çalışayım. Deniz kaplumbağaları, Akdeniz fokları, deniz memelileri yüksek risk altında olan türlerdir. Ve buradaki riskin temel noktalarında da kaynak olarak biz turizmi görmekteyiz maalesef. Akdeniz foku yaşam alanı olarak Ege kıyılarımız, işte Yunanistan ve Türkiye kıyılarında sıkça kendine yaşam alanı bulur ve Akdeniz kıyılarında maalesef ki yaşadıkları alan hem bizim için hem Yunanistan için turizmin can damarı olan yerlerdir. Gene son derece önemli bir canlı deniz kaplumbağaları. 100 milyon yıldan fazla bir süredir dünyanın okyanuslarında yol alan bu canlılar ülkemizde pek çok noktada yumurtlama alanı yaratmışlardır kendilerine. Üreme şansı bulmaya çalışmaktadır ve bu durum turizm baskısıyla karşı karşıyadır. Sonraki dersimizde bu konu üzerinden devam etmeyi planlıyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.